Merhaba, ben Oğuz Demir. Ekonomistler Platformu bir dakikada Ekonomi Gündemi programının çarşamba ilk yayınındayız. Bugün üç sorumuz var ve başlıyoruz. İlk soru, Avrupa Birliği ekonomisinde neler oluyor? Özellikle son dönemde e, dolar karşısında ciddi bir değer kaybettiğini biliyoruz Avrupa'nın. A B ekonomisindeki e, Amerika'ya göre bir miktar daha yavaş toparlamanın bunda en önemli nedenlerden biri olduğunu görüyoruz. İkincisi, özellikle son haftalarda İtalyan ve İspanyol bankaları ile ilgili olumsuz haberler geliyor. Bankacılık sistemini Avrupa'nın önümüzdeki dönemde çok daha yakından takip etmemiz gerekecek. İkinci soru, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz arttırmaması ya da e, bu ayı pas geçmesi. E, yavaşlama bir anlamda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın, yani kurdaki dalgalanmanın biraz daha durulması Merkez Bankası'na bir nefes alma olanağı sağladı. E, ama şunu da biliyoruz ki, gördük ki Merkez Bankası eğer ekonomide her şey yolunda e, dalgalanmalar durulursa daha çok e, büyümeyi tercih edecek gibi görünüyor. Bu mesajı verdi. Son olarak tüketici güveni altmış sekiz doksan üçten altmış üç otuz sekize geldi. Bu ne demek? Özellikle tüketicilerin Aralık ayında istenen e, harcama temposunu göstermedikleri, hala ekonomiye yeterince güvenmediklerini ve dolayısıyla ekonomik büyüme açısından tüketici katkısının hala zayıf olacağı bir üçüncü çeyrek yaşadığımızı gösteriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.